Sarp Intermodal olarak Türkiye'de intermodal taşımacılık yapmak üzere kurulmuş ilk şirket olmanın gururuyla kurulduğumuz ilk günden bugüne taşımacılık, depolama ve gümrükleme ile ilgili tüm ihtiyaçlara çevre dostu çözümler üretiyoruz. Ekonomik ve çevreci yeni nesil taşıma modelini tüm Türkiye ile tanıştırmak en büyük hedeflerimizden biri. Intermodal taşımacılığın öncülerinden olmanın getirmiş olduğu sorumlulukla hizmet verdiğimiz coğrafyayı her geçen gün genişletiyoruz. Sözüne sadık, güvenilir ve kaliteden ödün vermeyen hizmet anlayışımızı yurt içi, yurt dışı şube ve acentelerle uyumlaştırarak profesyonel işbirliği sürecimiz sayesinde tüm paydaşlarımıza katma değer sağlıyoruz. Sarp Intermodal olarak çevresel, ekonomik ve sosyal sürdürülebilirlik anlayışımızı bütünsel bir ilke olarak benimsedik. Tüm iş ve tedarik süreçlerimizde özenle hareket edip gelecek nesilleri düşünerek politikalar geliştiriyoruz. Taşımacılığın geleceğini şekillendirirken iklim değişikliği tehdidine karşı tüm operasyonlarımızın çevre üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için çalışıyoruz. Operasyonel verimliliğimizi sürekli arttırıyor ve müşterilerimize ekonomik sürdürülebilirlik sağlıyoruz. Sosyal sürdürülebilirliğimizin temeli çalışanlarımızın memnuniyeti üzerine kurulu olduğu için sürekli gelişime yönelik eğitimler düzenliyor, ayrıca lojistik kariyeri hedefleyen güçlü ekipler kuruyoruz. Sarp Intermodal, Türkiye'nin intermodal taşımacılık lideri.
İsmim Vadet Ali, 40 yaşındayım. Toplam 15 sene bu sektördeyiz. Sarp Intermodal ortağımız 5 senedir. 2018'den 5 kişiyle başlayan şirket şu an 180 kişiyiz. Sarp Intermodal şirketi 2014'te kurulmuş. Onur Talay ve Taner Ankara. Biz 2018'de partner olduk, ortak olduk. Ve intermodal taşımadan başlayan şirket şu an her türlü hizmet veriyor. Bizim amacımız önce Bulgaristan'da ilk 5 şirketin arasında yer bulmak, ondan sonra tabii ki Avrupa lider firmalardan birisi olmak. Pandemi zamanında bizim için çok büyük bir fırsattı. Bizim intermodal taşımacılık olduğu için diğer firmalara yaşadığı sıkıntılar bizde çoğu olmadı. Çünkü biz kapılar kullanmıyoruz. Biz deniz ve tren yolu kullandığımız için çoğu sıkıntıları yaşamadık ve bu bizim için büyük bir avantajdı. Bizim özelliğimiz zaten intermodal taşıma yaptığımız. Bizim avantajımız büyüktür. Bizim özelliklerinde birisi bence ekibimiz. Ekibimiz profesyonel olduğu için müşterimize yüksek kalite hizmet vermekteyiz.
Bizim sektörümüz çok zor bir meslek, çok zor bir sektör. Fakat ben 2008 yılında girdim bu sektörde. Bence çok iyi bir şey meslek. Herkes tercih ettiği bu şey meslek memnun kalır bence. Söylemek istediğim, yalnız kendimizi düşünmeyelim. Bizden sonra geleceği de düşünerek her attığımız adım ona göre olsun.